Merhaba, bugün sizlere İş Kıbrıs'ta oluşturduğunuz veya oluşturacağınız iş ilanlarınızı kendi Facebook hesaplarınızda paylaşırken ilanınıza özel olarak hazırlamış olduğunuz görsel var ise bu görseli ilan detaylarına nasıl ekleyebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle bu özelliğimizi kullanabilmeniz için iş ilanınızın yayında olması gerekiyor. Bu şekilde yayındaki iş ilanınızı Facebook hesaplarınızdan paylaşarak kendi takipçilerinizi de İş Kıbrıs'taki ilanınıza çekebilir ve daha fazla başvuru alabilmek için kendi ilanınızın pazarlamasını yapmış olursunuz. İşveren portalımızın Münhaller bölümüne tıklayarak yayındaki iş ilanınızı düzenlemek için üzerine tıklayınız veya sağ tarafta bulunan seçenekler tuşuna basarak buradan da düzenle seçeneğine tıklayınız. Açılan iş detayları sayfasının alt tarafında yer alan Open Graph başlık bölümüne gelerek buradaki artı simgesine tıklayınız ve iş ilanınızı Facebook'ta paylaştıktan sonra paylaşımda görünmesini istediğiniz görseli ekleyiniz. Buradaki başlık bölümü ilanınızı Facebook hesaplarınızda paylaştıktan sonra başlık bölümünde görünmesini istediğiniz başlıktır. Hemen alt tarafta yer alan açıklama ise yine paylaşımınızda belirecek ve takipçilerinize kısa bir bilgi verecek olan açıklamadır. Facebook görselinizi ve diğer gerekli bilgileri girdikten sonra sayfanın sağ alt tarafındaki gönder tuşuna basarak ilanınızı kaydedebilirsiniz. Artık mevcut düzenlemesini yaptığınız ilanınız Facebook hesaplarınızda paylaşmanız durumunda görsel olarak az önce belirlediğiniz görsel, yine başlık ve açıklama olarak da girmiş olduğunuz bilgiler görünecektir. Şimdi gelin bu paylaşımı nasıl yapabileceğinize çabucak bakalım. İş Kıbrıs ana sayfasına gidiniz. Az önce yayına aldığınız veya düzenlemiş olduğunuz iş ilanınızı bulunuz ve detaylarını görüntülemek için üzerine tıklayınız. Buradaki detayların sağ tarafında bulunan paylaş tuşuna basarak İş Kıbrıs'ın bizim için hazırlayacağı paylaşım linkini kopyalayın. Kopyaladığınız bu linki Facebook hesabınızda paylaşmak için gönderinizin içerisine yapıştırınız. Görebildiğiniz gibi az önce iş detayları bölümüne eklemiş olduğunuz görsel ve içerik detayları otomatik olarak gönderinizin detaylarında beliriyor. Tüm yapmanız gereken bu kadar. İş Kıbrıs'ın bu yeni özelliği sayesinde artık her bir iş ilanınız için Facebook hesaplarınızda paylaşım yaparken ayrı ayrı görsel, başlık ve açıklama ekleyebilir ve yapacağınız Facebook paylaşımlarına kurumsal bir görünüm kazandırabilirsiniz. Bu kısa işlem sonucunda da iş arayan takipçilerinizi İş Kıbrıs'taki iş ilanınıza yönlendirerek daha fazla başvuru alabilme ihtimalini artırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler, iyi çalışmalar dileriz. Bu ve bunun gibi eğitim videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız.